Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyorum. Videoya nasıl gireceğimi bile unutmuşum yani. Video çekmeyi bile unutmuşum. Ama arkadaşlar bu videoda sizle konuşmak istiyorum. Yaklaşık bir yıldır falan video çekmiyorum ve kanal bomboş duruyor. Bunun sebeplerini anlatacağım size. Şimdi çok garip bir dönemden geçtim böyle. Hani bir ara vermek istedim YouTube'a bir iki ay falan. O tekrar başlarım kafasıyla ara verdim. Sonra tam başlayacağım dedim, hani geçti birkaç ay, bir topladım kendimi. Sonra bir şeyler daha engel oldu. Bir, bir iki ay daha dedim boş ver dedim. Hani yarın yarın diye diye o yarın asla gelmedi. Sonra tam başlayacağım video çekmeye. Çekmişim hatta videoyu, editleyeceğim videoyu. Tam onun akşamı motor kazası geçirdim ve o da iptal oldu yani. Çok kötü bir kaza geçirdim. Ondan sonra dedim daha da ben video falan çekmem. Hani yeter artık dedim. Çünkü ne zaman video çekmeye kalksam hep bir engel oldu, hep bir engel oldu. Onun ardından üniversite sınavı falan derken, sınava çalışmak falan derken, üniversiteye odaklanmak derken bir anda yok oldum. Anlamadım. <laughs> Ben Y K S'ye girdim sonrasında çalışıp. Çok az çalıştım. on on beş gün çalıştım. altı yüz bin lira yaptım. <laughs> Oradan da hiçbir şey olmadı. Ama yine istediğim, sevdiğim üniversiteye yazıldım. Zaten son bir yıldır falan Valorant hiç oynamıyorum. Hiçbir hevesim, hiçbir şeyim kalmadığı için Valo hesabının şifresini bile şu an bilmiyorum yani. Ama tekrardan Valorant'a geri dönmeyi düşünüyorum. Hatta döneceğim, düşünmüyorum. Döneceğim yani. Bu kanalda tekrardan eskisi kadar aktif olacağım. Belki bug çekeriz. Belki troll çekeriz. Ne çekeceğimizi bakarız arkadaşlar. Kanalın aktifliği şu an bayağı düştü. Bunun da farkındayım. Ama tekrardan düzeliriz. Düzenli video attığımız sürece, siz de videoyu beğendiğiniz, yorum attığınız, takip ettiğiniz sürece tekrardan eski halimizi alırız. Böyle bir açıklama yapmak istedim, konuşma yapmak istedim. Çünkü eski videolara yorumlar geliyor. Aga be neredesin tarzı. Sen de bittin tarzı. Ben de bu yorumları okuyarak böyle hani tekrar başlayasım geliyor. Ama işte o enerjiyi, o devamlılığı bulamadım. Ama artık arkadaşlar bu devamlılığı bulacağız ve her gün video çekmeye devam edeceğiz. Her gün olmasa da iki günde, üç günde bir. Ama her gün çekmeye başlayacağım inşallah. Sizin desteğiniz olduğu sürece. Neyse arkadaşlar video bu kadardı yani açıklama yapmak istedim tekrar dediğim gibi size. Siz de çekmemi istediğiniz videolar varsa, konular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hatta arkadaşlar bu videoyu lütfen beğenin de öne çıksın böyle. Video izlensin, kitleye düşsün de tekrardan eski aktifliğimizi sağlayalım. Neyse arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çok dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere. Bay bay.